Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Şöyle hazırlandım. Son böyle şuraları toplarken de son hazırlıklarımı da yaparken size de bir merhaba diyeyim dedim. Şimdi arkadaşlar daha önce demiştim, Yaman'ı çocuk doktoruna götürdüğümde belki dil bağı vardır diyerekten kulak burun boğaza göndermişti. Talep bırakmıştım. Normalde sıra falan yoktu. O yüzden bu kadar aksadı. Dün bildiri geldi. Bugün saat 4'e hemen şey vardı. Onu da kabul ettim. Bugün 4'te işte şeye götüreceğim. Hastaneye götüreceğim kulak burun boğaza. İnşallah öyle bir şey yoktur. O yüzden şöyle hazırlandım. Şuraları falan toplarken de dağınıklığımı şimdi şöyle de bir göstereyim. Normal olarak şöyle de dağıldı etraf. Buraları toplarken, çantamı ayarlarken sizlerle biraz konuşalım. Şimdi öncelikle nasıl olmuşum söyleyin bakalım. Boydan çekemediğim için onu sonra çekerim. İşte o tunikle şalım bu şekil ama. Çantamı da en uygun şu vardı. Onu alacağım. Şalımla da uygun zaten. Bunu alacağım. Dediğim gibi inşallah şey yoktur. Bende de var ya öyle bir şey var ki böyle istiyorum ki her şey yanımda olsun. Hani ne olur ne olmaz. Mesela bu yaptığım şeyleri, makyaj malzemelerini yanıma alacağım. Ne olur ne olmaz. <laughs> Kalemimi alacağım. İşin kötüsü sadece benim eksiklerim olsa neyse de Yaman'ın da şeyler olduğu için çanta çok ağırlaşıyor ya. Şöyle de parfümüm var. Bu parfüm de çok güzel arkadaşlar ama şu parfüm gerçekten daha güzel. Bu da şöyle bitti. Bunu da hatta BİM'den almıştım. BİM'e gelmişti. Şu markanın şeyini bir değişik parfüm daha vardı. İlk defa öyle bir deneyeyim dedim. Oraya gittiğimde bir kere koklamıştım. Çok güzel kokuyordu. Deneyeyim dedim. Çok güzel kokmuştu. Bu da bir başkası ama çok güzel kokuyor. Trendyol'dan araştırdım. Var ama aynı mı kokar bilmiyorum. Bakalım bir gün oradan alacağım. Deneyeceğim. Şöyle azıcık kaldı ama çok güzel. Ona şu an kıyamıyorum. Bu çok var. Bu da çok güzel kokuyor şöyle. Bu Avon'un. Avon'un pek böyle parfümünü kullanmam. Sevmem. Genelde şu Oriflame vardı arkadaşlar. Onun parfümleri çok güzeldi ama çok da pahalı olmuş. Neyse şöyle. Bu da böyle çiçeksi kokuyor. Ama ben daha çok böyle genelde şekerli parfümleri seviyorum. Dediğim gibi şu çantamıza şöyle şunları koyalım. <laughs> Yaman'ım. <laughs> Yaman'ımı daha hazırlamadım. Onu en son hazırlayacağım. Çünkü böyle evet hani sularla oynuyor ya arkadaşlar, üstüne döküyor. O yüzden onu hazırlamadım. Bir dakika ya. Birazcık karıştı. Bir dur. Şöyle. Aa, onu mu buldun? Tamam.
Ya.
Evet annem. Bir tane de bez getir annem oradan bana. Bir tane bez ver. Evet bez. Şöyle ıslak mendilini alalım.
Cüzdanımızı alalım. Evet annem getir oradan. Aferin benim bebeğime. Ver anneciğim. Şimdi evde hiçbir şekilde bezlemiyorum arkadaşlar. Kendi o küçük tuvalet almıştım ya lazımlık. Onu falan artık kendisi biliyor, gidiyor. Hatta maşallah oğluma yıkıyor falan ama dışarıda genelde bezliyorum. Neyse şu pudramı alayım. Bronzerımı almayayım. Ona gerek yok. Başka da yanıma şöyle maskaramı alayım. Tamam, onlar yeter. Parfümümü niye bıraktım ben? Parfümümü alayım. Şöyle saatimi alayım. Normalde bugün temizlik yapacaktım arkadaşlar. Üst katı size hiç çekmemiştim sanırım ben böyle genel detaylı bir şekilde. Kardeşimin odası falan var orada zaten. Oraya çekeceğim. Oraya full böyle bir temizlik yapacağım. Yukarıya daha böyle dip köşe temizlik çoktandır yapmadım. Oraya bir temizleyeceğim. Aslında dün canlı yayın da yapacaktım arkadaşlar ama internetim çok azdı. O yüzden tekrar paket almayayım dedim. Zaten baya böyle.
Anne.
Efendim annem.
Al.
Ver anneciğim, tamam.
Hadi.
Şöyle pandurumu da takayım. Bunu çoktan beri takmamışım. Diğer şeyleri taktım ama bunu takmamıştım. Bugün bunu takmak istedim. Sol koluma biraz, sağ koluma biraz tuhaf geldi. Şimdi hazır mı sayılır? Sadece Yaman'ın küçük böyle mama alacağım. Bisküvisini de alacağım.
Anne.
Efendim anne.
Çok mu? Çok.
Evet anneciğim. Şu an daha çok karıştı burada. Elim ayağımdan dolandı. Neden böyle oldu bilmiyorum.
Hadi, hadi,
Şimdi Yaman'ı hazırlayacağım. Şu çantamı yerine koyayım. Çantam şöyle hazır arkadaşlar. Çantam şöyle hazır. Sadece dediğim gibi Yaman'ın mamasını alacağım. Bir de böyle küçük bisküvi kutusu var. Onu alacağım. Tekrar hani içmek ister falan filan diye. Belki geç kalırım, gelemem falan. Onları alacağım. Sonra işim bitiyor. Dışarı çıkacağım. Bakalım orada falan da çekerim belki. Bana şey demiştiniz. Yaman'ı AVM'ye götür, orada çek falan. Aslında annem aradı. AVM'ye git dedi. Hani bir şeyler bak dedi.
Anne, anne.
<laughs> Tamam annem. AVM'ye bak dedi. Eğer erken gidebilirsem al anneciğim. Wow. <laughs> Eğer erken gidebilirsem, işimiz erken biterse oraya giderim. Orada çekerim. Ama eğer Yaman'ın belki uyku saati geliyor. Uyursa gidemem, onu çekemem. Bakalım çekebildiğim kadarıyla. Şimdi ben Yaman'ı da hazırlayayım. Ben de hazırlandım zaten. Çıkalım. Görüşürüz. Şöyle de hazırız arkadaşlar. Şöyle boydan hep ikimizi de göstereyim dediğim Yaman'ım. <laughs> Bırak saatle oynamayı. Şöyle göstereyim. Yaman'ım da hazır. Nasıl olmuş benim oğlum? <laughs> Ben de şöyle hazırlandım arkadaşlar.
Anne.
Şalımı şöyle geri yaptım. Küçük de bir tane pembe kolye taktım. Bugün böyle pembe bir kombin yaptık.
Anne.
Çantam da hazır. Yavaştan çıkalım. Anca gideriz. Yaman'ın da zaten uyku saati geliyor yavaş yavaş. Hadi çıkalım. Şöyle tabii ki de arkadaşlar herkesin yaptığı gibi bütün çöpleri topladım. Dışarı çıkarken atalım diye. Yaman terliklerini değiştirdik. Bunlarla daha çok rahat ediyor. Efendim? Evet anneciğim. Diğerleri de pek rahat edemedi. Çöplerimizi de atalım giderken. Balkondaki çöpü falan da aldım arkadaşlar. O yüzden bu kadar böyle kalabalık. Aç kapıyı. Geç. Ay bir şey koktu bunun ama. Silmişler böyle ama aynayı o mu kokuyor? Ne kokuyorsa bir şey koktu.
Anne.
Korktum bir an ya.
Anne. Anne pis pis.
Niye bindim ki yani tekrar, değil mi? Ama şey şu duman sandım da camları şöyle aynayı boyamışlar. Neyse. Şöyle bir çıkalım.
Anne.
Vallahi arkadaşlar işiniz yoksa dışarı çıkmayın derim. O değildi. Benim şu Vosvos aşkımı bilenler bilir. Vosvos'a bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Abi de öyle bir baktı ki konuşamadım. Ama gerçekten bir gün şu Vosvos'a binmeden ölürsem <laughs> gözüm açık gider diyormuşum. Gerçekten çok seviyorum ama Vosvos'ları. Çok böyle zamandan beri çok severim. Görünce de dayanamam, böyle çekerim. Çok tatlı değil mi ama? Onu diyecektim arkadaşlar, sıcak, çok sıcak. Vallahi da çıkmayın dışarı. Şimdiden yoruldum diyebilirim.
Yine bizimki huysuzluk peşinde. Böyle geldik. Sıra bekliyoruz. İnşallah yetişmişizdir. 4'e 10 kala randevusu var ama şu an 44 geçiyor. Bu da nana istiyor, telefon istiyor. O yüzden birazcık huysuz. Tamam, vereceğim anneciğim. Şurada benim vasvas hala duruyor arkadaşlar. Bir de önden çekeyim şöyle. Neyse şimdi kimse yok. İnşallah bir gün binmek nasip olur ona. Yaman Bey biraz huysuz arkadaşlar. Telefon istiyor benden. Ben de telefonu vermiyorum diye şu an biraz yalancıktan mırıldanıyor. Ağlamıyor. Gözünde yaş yok ama ağlıyormuş gibi yapıyor. Doktordan çıktık arkadaşlar. Bir şey yok dedi. Kulaklarına falan baktı. Dil bağı falan yok dedi. Çocuk terapistine gönderdi. Zaten çocuk doktoruna götürdüğümde de o da aynı şeyi söylemişti. Önce buna git dedi. Dil bağı yoksa dedi çocuk terapistine git dedi. Büyük ihtimalle ama yanında çocuk olmadığı için falan olabilir dedi. Çok şükür en azından dil bağı falan yok arkadaşlar. Ondan da yani ister istemez korkuyordum yani. O yokmuş. Pazartesi bakalım bir de o şey Selimpaşa'da varmış konuşma terapisti. Ona götüreceğim bakalım. Onlar oradan kayıt açtı. Pazartesi bir de onunla götüreyim bakalım ne çıkacak, ne söylenecek. Ya dediğim gibi arkadaşlar hani çocuk olmadığından büyük ihtimal konuşamıyor. Ya çok sıcak, çok yoruldum. Yaman da şeker yiyor. Şeker aldı. Şekerini bile yemedi. Eve gidelim öyle konuşalım. Çok sıcak. Sonunda eve geldik arkadaşlar. Dışarısı gerçekten çok sıcak. Dediğim gibi işi olmayan dışarı çıkmasın. Bir de Silivri'de yine böyle yol yapımı falan vardı. Trafik de vardı. Yaman şöyle kendi link aldı. Bunları ben de çok seviyorum. Birazcık ben de içsem olur herhalde. Çok canım çekti. Vallahi gördüm, canım çekti. Yaman da hemen uyuttum. Dedi ki piş piş yok. Karnı toktu zaten, bir şeyler yemişti. Tekrar eve gelince yine o genelde elinde biberonla uyuyor arkadaşlar. Süt içerken uyuyor. Dedim sen birazcık yat. Sütünü iç. Yine dedim oynarız dedim. Baktım şimdi daha sütünü bitirememiş bile. Yarım bile edememiş, uyumuş. Ama yorulmuştu. Bugün bir de yürüdü, kucağa da almadım.
İyi oldu. Şimdi arkadaşlar çok yorgunum. Akşama da bakalım. Yine hazır bir şeyler yapmak <laughs> istiyorum. Et falan vardı. Onlardan çıkarıp onlardan yapmak istiyorum. Zaten sıcak ya arkadaşlar, böyle ağır, et de ağır da böyle hani çok yemek yenmiyor. Böyle hani çorbadır, pilavdır, işte çeşit çeşit yemek yenmiyor. O yüzden genelde bazen böyle biz çayı çok severiz. Ben, annem, babam falan öyle çok şey yapmaz da babama salata yaparım. Babam salatayı çok seviyor. Ona bir tane salata yapayım. Yanına da dediğim gibi eti yapayım. Akşama menümüz bu şekilde olsun. Vallahi çok yoruldum <laughs> arkadaşlar. Kollarım kırıldı. Yani Yaman bir de gerçekten durmadığı için yani zor oluyor. Bir de aklımda şey var. Şu oturma odasındaki halıyı yıkamak istiyorum arkadaşlar Yaman'da uyurken. Ama şu an orası da güneştir ya. Güneş direkt oraya geliyor. Çok sıcak oluyor. Zaten genelde ben böyle halıyı bir ıslatıyorum, biraz bekletiyorum. Ondan sonra yıkıyorum. İnce halı gerçi ama makineye de atmak istemiyorum. Yukarıda zaten terasta yerde varken elimde yıkamak istiyorum. Ama şimdi orası dediğim gibi çok güneştir. Bir de kurumazsa akşam çıplak ayakla burada oturulmaz. Halı var. Beyaz halı. Onu da sermek istemiyorum şimdi. Ya da şey yapayım, sabahtan yıkarım. Akşama kurur, daha iyi olur. Şimdi akşam insanlar eve geldiği zaman boş boş oturmasınlar. Sabah erkenden ben onu yıkarım. Şurama da bir şey olmuş. Ne olmuş ki burama ya? Çok acıyor. Yandı. Bakalım. O zaman ne yapalım? Vaktim var ama olsun. Vaktim varken arkadaşlar bir gideyim ben. Bir kahve yapayım, içeyim. Bir dinleneyim, bir kendime geleyim ben de. Aslında çok çay içmek istiyorum. Sıcak ama çay kolikler beni anlar. Aşırı derecede çay <laughs> içmek istiyorum. Gidip çayı neyse demlemeyeyim şimdi de. Yaman uyurken güzel bir kahve yapayım ben kendime. Bir dinleneyim, kendime geleyim. Sonra etimi doğrayayım. Salatam falan. Akşama yemek hazırlayayım. Bugün de bu şekilde arkadaşlar. Hadi gidelim. Bir kahve yapalım. Keyif yapalım.
Şöyle yakın alayım, biraz da böyle dedikodu yapalım. O kadar şeylerin üstüne bir keyif kahvesi de ben içmeyeyim mi, değil mi yani? Hani beraber içiyormuşuz gibi olsun. Siz de inşallah kahvelerinizi yapmışsınızdır, öyle izliyorsunuzdur. İyi geldi. Sizlerin de yanımda olduğunu bilmek daha iyi geldi. Karşılıklı gibi hissediyorum. Yanımdaymışsınız gibi içiyorum kahvemi. Hemen suyumu içeyim. <laughs> Evet arkadaşlar, dediğim gibi Aziz Allah, onu unuttum, pardon, çok özür dilerim. Demiştim belki şeye gideriz diye, AVM'ye gideriz diye ama dediğim gibi Yaman'ın uyku saati gelmişti. Artık gelsek iyi olurdu. Orada yani gitsek de zaten hem bakamazdık hem de Yaman uyku saati geçince bayağı huysuzlanıyor. Zaten gelirken de belli etti kendini. Bir de arkadaşlar bugün o kadar çok sinir oldum ki zaten bu konuda böyle çok böyle şeyler yaşıyoruz ama bugün şöyle dedim ya, böyle kahve içerken birazcık dedikodu yapalım derken şu konuya değinmek istiyorum. Lütfen otobüslerde birinin kucağında çocuk varsa, bunu sadece kendim için söylemiyorum ama zorluğunu bildiğim için söylüyorum. Ya kucağında bir çocuk varsa bir zahmet yer verin ya. Allah rızası için yer verin. Bindim otobüse, hiç yer yok ama gençler de var yani. Aslında kimseden yer istemem. Ama şimdi Yaman kucağımdayken bazen çok zorlanıyorum. Ki otobüslerin hani hızını falan siz de az çok biliyorsunuz. Ya çocuk kucaktayken gerçekten zor oluyor arkadaşlar. Yani zor yani, bunun bir açıklaması yok. Zaten ben şey olduğum zaman, tek olduğum zaman bazen bilerek bile oturmuyorum. Çünkü biri bindiği zaman direkt zaten gözüne bakıyor. Tek olduğum zaman genelde oturmuyorum. Gelen olursa da yer veririm. Ama Ne olur ya, kucağımda bindim. Hiçbir yerde yer yok. Dediğim gibi şey falan var. Gençler falan var. Tam dibimde de bir abi var. Ama genç yani. Gözüme <laughs> bakıyor bakıyor geri dönüyor. Bakıyor bakıyor geri dönüyor. Ya bakıyorsan ya yer ver. Vermeyeceksen de hiç bakma. Ki böyle bir isteğim de olmadı. Hani şey olur ya bazen, hani yer ver diye bakma olur ya. Öyle bir bakmam da olmadı. Çünkü girerim, zorlansam da dururum orada. Kimseden şey istemem. Yer istemem. Yer ver diye bakmam bile. Sonra ama bayağı zorlanıyorum. Yaman da artık gerçekten kucakta gitmiyor artık. Ama hissediyorum yani. Bakıyor bakıyor duruyor falan. Sonra Allah razı olsun bayağı bir gittik işte. İleriden bir tane genç kız vardı. Yani benim yaşıtlarımda bir şey yani. O kalktı yer verdi. Ama zaten hani karşıdan karşıya yani çocukla giderken haldır huldur gidiyorsun falan. Lütfen yapmayın. Allah rızası için kucağında birinin çocuk varsa ona yer verin. Hasta değilseniz, herhangi bir özrünüz yoksa ne olur yer verin. Yani bir de yüzüne bakıp bakıp oturmayın geri. Ne olur. Bu konuya bugün çok değinmek istedim. Bir de böyle kahve içerken dedikodu iyi oluyor dedim. O şekilde. Bakalım başka ne dedikodu var acaba? Bir de bir önceki videoda anlattığımda bana çok destek olmuşsunuz. Çok şey yazmışsınız. İnşallah tabii ki de hepimize zaman gerek. Zamanla biz de bir şeyleri kavrayacağız. Biz de sizin kıvamınıza geleceğiz. İnsanlara nasıl davranma konusunda, değer verme konusunda hepsine alışacağız. Ama işte yaşayarak. Ama çok güzel bilgiler vermişsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Yine yanımda olanlar olmuş. Çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, ben yargılamıyorum kimseyi. Kimsenin durumunu yargılamıyorum. Yaşadığı durumu hafife almıyorum. Sadece kırıldığımı dile getirmek istedim ben. Kendisine de kırılmadım. Çünkü o durumdayken, o psikolojideyken zaten benim de gönlüm almasını istemem. Ama söyledim yani. Şimdi böyle böyle kırıldım dedim. <laughs> İyiyiz yani konuda da. Çok şükür son zamanlarda güzel haberler gelmedi. Hani yeni yeni güzel haberler gelmedi. Ama son olarak böyle yeni yeni kötü haberler de gelmedi. O yüzden şu an rutin iyiyim. Yani iyi haber gelmeyecekse de ne olur kötü haber gelmesin. Böyle bir anda çöküyorum. Biliyorsunuz beni az çok artık tanıdığınız, bir anda çöküyorum. Ne olur. <laughs> Beklediğim yine birkaç haber var bakalım. İnşallah onlardan güzel haberler gelirse. Dediğim gibi sadece şey yapmak istiyorum. Kendim şu an yine temizliğe falan verdim. Kafamı boşaltmak adına.
Evde temizlik de var ya. Yaman varken çok zor yapıyorum arkadaşlar. Vallahi. Ama bir şekilde camlar silinecek demiştim. Bu mutfağı falan sildim ben. Bitirdim ama oturma odası var. Orası da çok büyük. Orayı sileceğim. Üst katın komple derin temizliği var. Dediğim gibi camları da silinecek. Küçük camları ama bayağı kirlendi oralar. Şu karşıdan çok şey toz geliyor arkadaşlar. Öyle. İyi geldi ya böyle. Yani böyle kahve içerken ve dedikodu yapmak falan iyi geldi. Aslında bir de canlı yayın açsaydım. Açsam mı acaba şimdi? <laughs> Öyle. Daha önce şey demiştim. Düzen videosu istemiştiniz. Aslında düzen videosu hem çekmek adına hem de ben kendi odamı düzenlemek istiyordum. Ama benim odamda eşyalar diğer türlü uymuyor. Yani neyi nereye koysam saçma duruyor. Şu an benim odam kaldı. Ama annemin odası da değişebilir. Annemin odasını değiştirmek istiyormuş. Ben de çok seviyorum. Hani böyle bir şeylerin yerini değiştirmeyi, tekrar böyle yeni model yapmayı çok seviyorum. Ama dediğim gibi kendi odamı yapamıyorum. Neyi nereye koysam bilemiyorum. Ama tekrar çekerim arkadaşlar. Size de sorarım. Size bana bir fikir verirsiniz. Annemin odasını değiştireceğiz ama. O kendi kafasında birkaç şey yapmış, düşünmüş. Annem evdeyken yaparım ama onu tek başıma çekemem eşyaları falan. Bir de biraz bekle dedi bakalım. Onu bekliyorum. Onu çekerim. Tamam. Aslında bir yerlere gitmek istiyorum arkadaşlar. Farklı bir yerlere gitmek istiyorum. Hem kendim için hem size de böyle değişik yerler çekmek istiyorum. Ya şu köye gitsem çok iyi olacak. Bakalım abim bu hafta sonu falan geliyor. O gelince belli olacak. Aslında gelmese de gitmek istiyorum. Birazcık orada kalmak istiyorum. Kafamı dinlemek istiyorum. İstiyorum da istiyorum. Çok şey istiyorum. Bu videomuz böyle bir konuşma videosu oldu arkadaşlar tamamen. <laughs> Bir de başka neler istiyorsunuz arkadaşlar? İlginizi ne çeker? Ne çeksem seyredersiniz? Bana yazabilirsiniz. Fikirlerinizi bekliyorum. Bu videonun altına yorumlarınızı bekliyorum. O zaman ben bir kahvemi bir içeyim. Sonra kalkayım. Artık yemeğimi yapayım. Benimle birlikte kahve içtiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Size de afiyet olsun.
Şöyle yemeğim pişiyor arkadaşlar. Doğradığım güzelce koydum, pişiyor. Şöyle salatamız da var. Yanına da dediğim gibi çay falan yapacağım. Bugünlük böyle valla. Zaten dediğim gibi yemek pek çok yenmiyor. Genelde böyle aperatif şeyler yiyoruz. Kaç günden beri de annemler de öyle istiyordu. İşte zaten karpuz falan derken insan şişiyor. Çok çok böyle yemek yapmaya da gerek yoktu. Bugün de böyleydi arkadaşlar. Hastane işlerimizi hallettik. En azından Yaman'ın çok şükür dil bağı yoktu. Genel olarak şöyle bir dedikodu yaptık. Güzel bir kahve keyfi yaptık. Moraller de iyi çok şükür. Şu anlık bir durum yok. Her şey yolunda. Ben iyiyim. Beni merak edip çok soruyorsunuz. Çok şükür iyiyim. Sizler de inşallah iyi olursunuz. Bugünkü videomuz bu şekildeydi. İnşallah beğenirsiniz. Dediğim gibi böyle muhabbet, bir dedikodu falan oldu. Değişik bir <laughs> video oldu. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Devamını bekliyorum. Bunun için abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni yapmayı lütfen unutmayalım. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.